Meyve öyle mi kururmuş?
He. Daha incelteceğim de şimdi şöyle koyacağım ya şöyle şöyle. Dönmesin diye. Böyle bir doğrayayım da. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Hülya bugün ne yapıyor diye sorarsanız bugün de yani bu sene de başka bir şey yapacağım. Ne yapacağım? Meyve kurutacağım. Bu sene komposta yapmadım arkadaşlar. Yapamadım. Kirazın fiyatı 25'ten 30'dan aşağıya hiç inmedi. O yüzden hani böyle kasayla alıp da komposta yapmaya da fırsatımız olmadı. Şeftali kompostosu yapacağım haftaya. Onu haftaya bırakıyorum. Çünkü şeftaliler biraz düşmeye başlamış. Bu hafta kilosunu ben 10 liraya aldım. Bugün perşembe pazarıydı. Ama babam buradan çarşamba pazarından 10 liraya almış kilosunu. Eğer öyleyse haftaya gideceğim. Yine böyle 5 kilo alım arkadaşlar. 5 kilodan bayağı neredeyse 20 kavanoz neyim aşağı yukarı çıkıyor. O kadar bari yapın da hiç olmazsa kışın çocuklarına içiyor, iyi oluyor. Bu şekilde şeftalileri doğruyorum arkadaşlar. Bunu ne yapacağım? Kurutacağım. İstanbul'da şey sordum, meyve kurusu sordum. Eminönü'nde. Tam yerinde sordum da. Sordum kaç para dediler biliyor musunuz arkadaşlar? Kilosu 950 TL'ymiş. Meyve kurusunun kilosu 950 TL'ymiş düşünün.
950 liraya sen daha çok yapan.
<laughs> Nektarın kilosu 10 lira. 5 kilo aldım. Bakın dünya kadar nektar oldu. Bunları kuruttum ve dünyanın meyvesi çıkar. Orada bir yani zaten kessem o parayı da. O şekilde işte arkadaşlar ben de köye gidince dedim koyda kurudum dedim. Zaten havalar çok güzel gidiyor. Daha kış gelene kadar bayağı bir meyve de kurur. Her şeyi kurur yani. O şekilde 5 kilo nektar aldım. Dedim miydim o? 5 kilo şeftali aldım. 4 kilo da armut aldım arkadaşlar. Armut kurutacağım. Elma kurutacağım biraz. Yeşil elma. Az kaldı. O da çıkar yani yakında. Teyzemgilin dalında falan var. Oraya gidersem eğer oradan toplarım. Olunca daha şimdi olmaz da. O şekilde işte şöyle dilimleyeyim arkadaşlar. Daha ne yaptım? Turşumu da yapmadım. Turşu da duruyor. Bu da ikinci videom arkadaşlar bugün. Yemeğimizi yaptık, çektik işte. Yemeğimizi yedik. Recep'i uyuttum ben. Biraz da Gökhan kestirdi. O şekilde uğraşıyoruz bakalım. Kışlık hazırlıklarına başladık. Yavaştan yavaştan. Turşumu kuracağım birazdan. Şöyle gösterelim annem, daha topladığım biberleri orada duruyor arkadaşlar. Dün topladıydım. Onlar doğranıp derin dondurucuya atılacak.
Doğrayalım mı?
Doğrayalım şimdi. Şunu yapın da bunu ben bir serim gel.
Biberleri doğranıp derin dondurucuya atılacak arkadaşlar. Turşum kurulacak. Arnavut turşusu topladıydım. Şunları bir doğrayayım. Ondan sonra böyle videomuza devam edelim. Arkadaşlar bu şekilde sermeye başladım. Şu pirket sırasına seriyorum. Pirket sıramızda arkadaşlar yıkadım güzelce. Temiz yani. Geçen yarım kuva kayısı vardı. Onu da burada kuruttum. Serdim buraya güzelce. Valla 3-4 günde kurudu. Şöyle bazılarını kalın doğramıştım. Onları inceltiyorum. Çünkü buradan temiz yer, başka temiz yer yok arkadaşlar. Şu içeriye sersem toz toprak olacak.
Kayısıyı da buraya serdiydin ne?
Diyor ama yarım kuva öncekini annemden gelin oraya serdim de bir kuva daha vardı fazla da.
Hı hı.
Onu da buraya serdim. Anam kolum ağrıdı. İlk olarak ben şeftalileri böyle seriyorum. Erik şeyi, armutu biraz ince doğradım arkadaşlar. İnce dilimledim. Onu siniye yapacağım. Şeftalinin kabukları ne kadar da olsa kalın olduğu için hani zemininden iyi olmaz deseniz de iyi yine kabuğunu alırız. Da yıkadım yani hani şu pirketin üstünü güzelce su tuttum. Elimle de sürteledim. Şuradan senden kavanoz isteyecektim. Gerçi şey odamızın lambası yanıyor değil mi?
Hı hı.
İsmail ahırın lambasını yakala oğlum. Turşumuzu da kuralım da. Onu da aradan çıkaralım.
Biberleri şimdi mi doğrayacak?
Oturalım da doğrayalım. Şunu yaptım hallettim de.
Hı hı.
Şu kalın olmuş. Bak. Suyu koyduk yine, görüyor musun?
Hı.
Bayağı olmuş bu güzel.
Anne istiyorum.
Doğradığımda az gibiydi.
Bana istiyorum.
Ne?
İstiyorum.
Çekme çekme.
Çekiyorum dur. Çekme Recep.
İstiyorum.
Çekme.
Ben de
Hı? Ne?
Ben de
Tamam zaten sen söyle. Güzel öbürlerini de verelim anne.
Tamam.
Bu serdiklerimden ekler arkadaşlar.
Recep anne suyu oradaki deliğe dolduruyor.
Recep oraya yapma oğlum.
Pirketin.
Yapacaksan biberlerin içine yap. Git de öbür bibere yap git de Recep. Orada hemen kurumuş. Göster de yapsın. Şu orada var yani bir tane az biber var. Arkadaşlar armutları da bu şekilde yaptım sinileri. Aslında büyük bir tanesinin iki tane daha sinim olsaydı şeftalileri de bu şekilde yapardım da. Olsun, onlar da orada kurusun. Görüyorsunuz armutları daha ince dilimledim. Çünkü armutlar sert ya arkadaşlar, biraz kuruması hani uzun sürebilir. O yüzden bakın şöyle göstereyim. Bunları da bu şekilde. Kimini diktim, kimini yatırdım dirkene. Bunları da bu şekilde yaptım. Bunları nereye koyacağım? Düşmemesi için şu yukarı koyacağım.
Ben niye ayırmıyor?
Anne diktiklerimizin yarısı yıkılmıştır şimdi.
Yıkılsın bir şey olmaz. Heh.
Anne.
Burada iyi arkadaşlar, biliyor musunuz? Hani çoluk çocuk çıkmaz, kimse çıkmaz. Onlar da orada dursun. Arada bir indiririm, bir bakarım.
Kedi falan.
Şöyle bir karıştırır, geri oraya koyarım. Onu da o şekilde yaptım arkadaşlar. Şeftalileri, nektarları buraya serdim. Onları da oraya serdim. Olmazsa bakın da yarın. Gerçi burada kurur ya, bir şey olmaz. Çünkü kayısılar da burada kurudu. Güneş tam alıyor biliyor musunuz? Sabah güneşi değiyor, öğlen değiyor, ikindi güneşi de değiyor. O yüzden onlar orada, o da orada kurusun. Bu kadar yeterli. İyi bir kurusun şöyle bakalım. Haftaya belki biraz daha alırım fiyatları düşerse. Zaten haftaya biraz da komposto yapacağım.
Anne.
Şeftali kompostosu. Anneciğim.
O zaman o zaman o zaman
Veremem ki artık, ulaşamam bak. Çok uzağa gitmiş. Evde var, evden veririm, tamam mı?
ben o zaman saati alayım.
Ben seni kaldıramam ki, benim kollarım ağrıyor anne.
Evde var Recep, evde var.
Ama evde bir sürü var. Şimdi bir de Arnavut turşumuzu kuralım arkadaşlar.
Ama
Videomuzu ondan sonra kapatalım. Şuraya gel. Televizyonun sesi duyuluyor ama. Kıyalayır.
Öyle. Aman örttüm, bunlar da otursunlar.
Sana şu sarımsağı vereceğim. Sen sarımsağa ihtiyaç. Şimdi biberlerimiz kavanozu.
Bıçak alayım mı?
Dur vereceğim herhalde bıçağı. Sen yine de bıçak getir. Biberleri doğrayacak ya. Şu orada kırmızı bıçak var.
Büyük küçük.
Sen hangisiyle yapabilirsin? Tabakta var orada.
Burada keskin bıçak.
Dışarının işini bitirdik. Şimdi eve geçtik. Meyvemizi serdik. Bugün hepsini bir halledelim.
Keskin bıçak var mı? Ha.
Yine topladım biberi bugün doğrayayım diye. Bugün de işte hastaneye git gel derken yoksa yine kalacak. O biberi hep doğrayamaz bugün de. Yarısını bari doğrayalım da. Yarısını da yarına. Mesela şu sarımsakları yap. Arkadaşlar turşuyu kuracağım. Şöyle kavanozlara kuracağım. Büyük şeye de kuruyorum da 5 kiloluk katla biberim az oldu bu sefer. Arnavut biberimiz. Bu şekilde dolduruyorum arkadaşlar ben kavanoza.
Bir de kavanoza kurdum mu iyi oluyor arkadaşlar. Şu küçük kavanozlara kuruyorum ya. Bu bitti mi diğerine başlıyorlar. O bitince diğerine başlıyorlar. İyi oluyor öyle. Büyük patlağı kurduğum zaman o ne oluyor? Üstü böyle beyazlıyor yiyeyim bitirim diyene kadar. O yüzden bu sefer de böyle kuracağım. Geçen sene de 3 tane şundan kurdum. Arnavut biberi. Bir de 5 kiloluk patlağı kurduydum da bu sene herhalde olmayacak o kadar. O yüzden az olduğu için de böyle böyle kavanozlara kurum dedim. Kettle'ımıza bir su koyalım annem. De kaynasın.
Hı hı.
Bir de ben bunları arkadaşlar kavanozlara kurduklarımı sıcak suyla kuruyorum. Kaynar suyla. Kettle'ımıza koy da kaynasın annem.
Çok mu koymaz mı?
Çok koy çok. Daha o gitmez bile, bir daha kuruk daha.
Sonuna kadar koy.
Geçen seneki domates turşusunu anneme verdim arkadaşlar. Biber turşusunu komşuya verdim. Bizde normal şu biberin turşusunu yiyen olmuyor. Domates turşusunu da yiyen olmuyor. Bizim evde en çok giden doğrama turşu karışık. Onu mesela 3-4 şeyi patlak 5 kiloluk patlağına kuruyorum.
Yarın olur.
Vallahi hep bitiyor. Ondan sonra lahana turşusu gidiyor. Beyaz lahana. Onu da İsmail seviyor.
Öbür lahana da güzel oluyor.
O da güzel oluyor. Ondan da kuruyorum ayrıyeten. Doğruyorum onu güzelce. Mor lahanayı.
Ne yapıyoruz?
Biber yapıyor. Çekil kameranın önünden. Hı? Çekil anneciğim.
Kaçtı oradan.
Kaçtın mı oradan?
Hı.
Şöyle iki kavanoz doldurdum arkadaşlar. Bir de şuna dolduracağım. Şu kavanozumuzdan burada başka yok mu?
Hangisini?
Şundan.
Ay bilmiyorum.
Bir tane daha anca olur çünkü.
Hepsi Arnavut mu?
Evet.
Arnavut gitmiyor, ben yiyorum herhalde baba.
Burada ne?
Gerçi dur onları da şey etmeyeyim de. Şu biberimizin içine doğrayayım. Hep acı biber, tatlı biber olmaz.
Ha, olabilir bak şunlar açık.
Az da acılı olsun değil mi?
Aynen şunlar açık acı.
Evet.
Böyle tatlı güzel olmuyor ki. Açık acı olacak.
İşte siz seviyorsunuz acıyı babanla.
Bak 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 bak.
İsmail'le biz de yiyemiyor yok. Şımarma. Ablalarla konuş hadi öyle şımaracağına.
Anne görüntünü de yap.
Onu da yapacağım bekle. Eline dokunma sen elini açtır ha.
Nasıl?
Evet şöyle 3 kavanoz yaptım arkadaşlar. Şu bir kavanoz kadar daha var da 1 litrelik bir kavanoz daha var ama onu kurmayacağım. Onu da içine doğrayayım tatlı biberimizi. Hiç olmazsa biraz hani acıtsın. Şöyle içine sarımsak atıyorum arkadaşlar.
Ben turşularıma sirke kullanmıyorum arkadaşlar. Sirke Gökhan sevmiyor. Ben aslında sirkeli turşuyu çok severim. Nedense de mideme sirke dokanmaz bak. Eşki falan dokanıyor ama sirke dokanmıyor. O yüzden de sirkeyi de seviyorum. Da Gökhan sevmediği için de hep normal sade kuruyorum.
Yani, yani ben istiyor.
Dur şey ne yani? Tamam ablam versin de iş onu bir de yesin.
Ne istiyor?
Et istiyorum diyor, onu bir de yesin tabaklarını. Bu şekilde arkadaşlar attım. Ne kaya tuzu atarım, ne sirke atarım.
Veriyorum sana. Ben veriyorum sana.
Ne diyeyim istersen?
Sadece bakın arkadaşlar, Arnavutlarımı doldurdum.
Bunu mu istiyorsun? Hepsini mi? Acı biber de var. Acı biber de yeme, tamam mı?
İçine de sarımsak attım.
Şuraya otur. Şuraya otur dedim.
Bunların içine de şöyle 2, 4, 6, 8, 10. 10 kadar da nohut arkadaşlar. Bildiğimiz nohut. Başka hiçbir şey değil. Şöyle 2, 4, 6, 8. Onlar da çok aşırı atarsanız nohudu çok eşki oluyor turşunuz.
O ne işe yarıyor?
O yüzden onar atıyorum. Hatta şunlara ikişer daha atalım. Nohut bu turşuyu döndürüyor kızım. Yani turşu yapıyor, anladın mı?
Yani ya oturuyor.
Anneciğim. Çok üşüyor. Tamam, yemeğini yedi ondan sonra. Bakın arkadaşlar bu şekilde yaptım. Kaşığımı nereye koydum buraya. Normal şöyle elimde kaya tuzunun ufaldırılmışı var. Bu hususi turşular için aldım arkadaşlar ben bunu. Yemeklik tuz değil bu. Bu kaya tuzu ama çok ufak. Şöyle bir, iki kaşık buna. Şu 1 litrelik olduğu için şu yarım litre, şu 2 litrelik arkadaşlar. Şuna bakalım. Şu 1 litrelik. Şu da aynı 1 litrelik.
Şu ikisi de 1 litre mi?
1 litreden biraz daha az herhalde şunlar. 2 kaşık da buna. 2 litreye 3 atıyor. 2 litreliğe 3 kaşık attım arkadaşlar. Şu 1 litreliğe 2 kaşık attım. Buna da 1,5 kaşık attım. Bu şekilde tuzlarını attıktan sonra tuzlu olacak turşu da tabii ki. Tuzsuz olduğu zaman eriyor. Hatta şöyle azar daha attım da işimi garantiye alın. Erimez. Böyle kıtır kıtır oluyor arkadaşlar. Sıcak suyla kurarsanız eğer, ben artık bütün turşularımı sıcak suyla kuruyorum. Sıcak derken kaynar suyla arkadaşlar. Evet, nohutlarını da attıktan sonra suyumuz kaynıyor arkadaşlar. Kaynasın. Onu da hemen dökün. Ondan sonra biberlerimizi doğramaya geçelim.
Onu bana ver anneciğim hadi. Yeter yeter kalanı çitme. Soyma. Çok oldu.
Dur son bir şu kaldı. Şunu soyayım mı?
Ama çok attık.
Turşu güzel ama sarımsak yiyorlar içinde.
İyi oluyor da sana sarımsağının ayrı turşu kurum. Sadece sarımsak turşusu kurum. Sen seviyorsun.
Hmm.
Hadi onu bir ver bana bakayım ben.
Soyayım mı hepsini?
Yo yo soyma. Sonra kurarım. Haftaya sarımsak alalım.
Son bir tanesini soyduydum onu da alayım.
Bakın arkadaşlar kettle'ımızda suyumuz kaynadı.
Anne. Aba.
Vallahi hiç korkmayın.
Nereden aldın?
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne.
Anne.
Onu nereden aldın?
Ne?
Onu nereden aldın?
Güzel.
Hı?
Bir daha koy annem hemen.
Babam kaynayıştı.
He. Bakın hemen de kapattım ağzını.
Yine aynı mı koyayım çok?
Yo sadece şuna yetecek kadar koysan yeter. Bunların ağzını güzelce sıkıyorum arkadaşlar. Yani sıcağıyla vakumlansın. Sıcağıyla vakumlandı mı aynı komposto gibi oluyor. Hani ağzı hiç açılmıyor.
Aa!
Tamam iyi.
Tabağın içine at. Tabağın içine at. Tabağın içine at.
Bu nasıl sıcak kız? Bu oldu arkadaşlar.
Şunlar da içine mi çekiyorum?
Bu da oldu. Şimdi ben bunları ne yapıyorum? Şurada sizlere göstermek için yaptım. Tabii ki tutamadım. Şuradan bir bez alayım da. Yaptıktan sonra şu şekilde ters döndüreyim. Bak. Bismillah. Hiç ne su dökülüyor ne de bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde güzelce oluyor. Şunu da aynı şekilde yapacağım. Kaynar suyu dökeceğim. Kornişon alıyorum arkadaşlar. Kornişon salatalık alıyorum. Onu da aynı kavanoz aldım. Şöyle 10 kiloluk kavanozdan aldım. Onu da kaynar suyla yapıyorum. Onu da ocakta kaynatıyorum. Çok içine çok su döküldüğü için. Şunları şuraya alalım kızım. Çok güzel oluyor. Gerçekten kıtır kıtır oluyor arkadaşlar. Hani turşularımız kıtır kıtır olmuyor derseniz eğer, o zaman sen bir daha ineğin getir kendine.
Bana bilmiyorum şeyin tahtayı. Nasıl?
Ya da sen bunu yap da. Ben de şuna doğrayayım.
Ha. Acı biberlerden doğrayacağım.
Ben şeyden başlayayım. Acı biberleri de içine katalım. Güzelce acı olsun biliyor musun biraz biberimiz. Çünkü o hep tatlı.
Anne.
Ha, ben bunları da turşu yapacağım sanıyorum.
Yok anne turşu değil, doğrayacağım. Başla doğramaya.
Başla.
Normal yemeklik şekilde doğra, tamam mı?
İnce salataya.
Pek de ince doğrama canım. Senin elin acımaz.
Tam şöyle dörde böleceğim işte.
Bakın. Öyle bir.
Dörde böleyim ikiye mi?
Anne dizim
Hı?
İkiye böl.
nerede?
Koş ablam götürsün. Koş koş koş.
Recep nereye gittin?
Biraz İsmail'in dövüş. Hani benim elim acımadı.
De bakalım. Kafana gözüne de bakın bakalım acıdı mı acımadı mı?
Yani ne? Anne.
Annem.
Ne?
Ha, neredesin?
Ya.
İyi hadi bakalım.
Ben öyle tutuyorum ha.
Turşularımızı da kurduk arkadaşlar. Rabbim ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Zaten yavaş yavaş turşu sezonu da geliyor. Bu hafta gelmezse haftaya kesin turşu malzemesi de gelir. Onları da kurar inşallah. Bu sene sos yapmayacağım arkadaşlar. Sosum var. Bayağı bir, neredeyse 10-15 kavanoz var. Çünkü geçen sene çok yaptım.
Kahvaltılık yapsaydın.
Kahvaltılık yapacağım. Bir kasa domates alsam, çektirsem, ondan da yine 15-20 kavanoz şey olur.
Ay kokusu bile adamın şey oluyor.
Geçen sene kahvaltılığı az yaptıydım arkadaşlar. Hemen yedi çocuklar. Sosumuz da daha var. O yüzden bu sene kahvaltılık yaptım diyorum. Biraz patlıcan alacağım, onu közleyeceğim.
Kahvaltıda da acılı yap ama acılı.
Hı?
Acılı yap.
Ne acılı yapacak canım. Geçen sene halam vardı. Halam denk geldiydi arkadaşlar biberi. Halamla topladık. Beraber doğradıydık. Maalesef bu sene halam yok. Gülzar'la beraber doğruyor. Annem dedi bir iki kere getir de doğrayalım biz dedi. Ben bu kadar verim de oraya götüreceğim. Oradan doğrayacağım, geri getireceğim derken
Anneannem buraya geleydi.
ona da sen de gel de demedim. Çünkü nasıl doğrayacak yazık onu.
Ama şimdi gelemez zaten o ekmekte.
Onu o zaman da doğratmadım ki. Pek büyük doğrayıyor annemin.
Ekmekte zaten gelemez ki.
Evet. Ben yarısını bunun arkadaşlar yemeklik yaptım diyorum. Böyle ince ince doğrayayım melemene yemeğimize. Yarısını da böyle 2-3 şakalayayım. Kızartmaya. İsraf etme bak. Oralara hep döküyorum biberleri.
Hadi tut. Sapını atarken dök.
Topla onları geri.
İyi mi şöyle Arnavutların boyu?
İyi iyi. Zaten öldü mü kalıyor bu da biber.
Elim ağzıma bir götürse.
Vallahi yanlışlığına elini gözüne sakın sürme.
Sağa sürsem ama solu sürsek.
Ben doğrayacaktım aldım.
Sen dayanamam. Elini gözünü neden süren neden?
Sen de süreceğim. Bakacak. Arkadaşlar bu arada kameramız ön kamera. Biliyorsunuz ön kamera solu sağ gösteriyor, sağı sol gösteriyor, değiştiriyor. Şu anda şu elim sağ elim. Bıçak kullandığım elim sağ. Ama kamera sol gösteriyor. Vallahi bu bir aynı dağ gibi görünüyor gözüme. Gülzar biter mi bilmiyorum.
Hmm. Vardı.
Robot olacak, atacağın içine çektirivereceğim.
Vardı. Ha? Bozuk.
Bozulduğu için çekmiyor maalesef. Onu dedene bir göstermek lazım. Gelse de göstersek.
Hmm. Sen yiyince.
O iyi anlar.
O iyi anlıyor ama. Tesisatçı.
Tesisat işinden de anlar. Elektrik işinden de anlar. Arkadaşlar şu kadar doğradık. Vallahi yoruldum, ellerim ağrıdı. Kalanı da yarın doğrayacağım. Şöyle acı biberle tatlıyı karıştırın. Bunda acıyla tatlı karışık var. Şurası daha böylece duruyor arkadaşlar. Daha yarılayamadık bile yani, düşünün. Gülizar'la var ya nasıl acı var Gülizar bunda. Bunu var ya yemeğe katalım, ayrı koyayım.
Hı.
Şu şekil koyuyorum arkadaşlar.
Anne.
Hani birer katımlık.
Anne.
Annem.
Bu şey bizi pişmiyor mu?
Yok anneciğim, o biraz sonra pişecek ama.
Annem pişirsin biraz sonra.
Şöyle.
Saat 10 olmuş.
10 olmuş saat.
Hı.
Anne.
Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar.
Anne.
Ne annem ne?
Neredeyim?
Anneciğim o öyle yenmez kıtır kıtır.
Aç da bir dişi kırılsın da yesin de dişi kırılsın aç. Sert.
Güzelsin.
Tamam al da ye.
Bayağı doğramıştık burada. Geçen senekinden çok olmuş. Biber. Geçen sene bu kadar olmadıydı.
Biber çünkü çok. Bu sefer gelmediniz ya.
Ama bayağı da yettiydi bize. Ha?
Gelmediydiniz ya. Biberler çoğaldı.
Ondan zaten burada dursaydık üstünden yerdik yine bu kadar olmazdı.
Anne.
Hı hı.
Anne.
Bak sen.
Niye az az koyuyorsun ya?
Onlara birer yemeklik koydum. Kimini bunlar bir şey olmuyor. Buzlu oluyor ya arkadaşlar bunlar. Şöyle kırdığın zaman üfeleniyor, dökülüyor.
Ya anne. Ya anne.
Anne.
Bunu atayım.
Anneciğim o yenmez yenmez. O çıtır çıtır. Dişin kırılır ta.
Anne için duymadım.
O pişmeyince yenmez. Onu yarın pişirip.
Ama ben onu demek istiyorum.
Tamam annen şimdi pişirsin sana.
Tamam yarın pişirim de ye.
Tamam biraz sonra pişiririm. Şunu bitireyim pişiririm, tamam mı?
Böyle şey olmazdı.
Recep de Suriye cipsi koymuş arkadaşlar. Çekmecede de onu istiyor. Pişir de yiyeyim deyip duruyor. Da elimiz hep acı, biberli, işimiz var. Bekle de. Şunu bir yapalım.
O zaman gelirdi da.
Tamam elimi yıkayacağım. Benim elim senin diline bir değse Recep. Ne oldu? Yandı.
Bizim ellerimiz çok acı Recep, biz biberi dokunduk ya bak.
Şöyle arkadaşlar şunu da alalım. Tabii ki daha doğranacak. Şu anlık kaç oldu? 2, 4, 6, 7 poşet oldu arkadaşlar.
9 olur.
Bundan beraber 7 kalır.
Ha.
En acı da bu olur herhalde. Bak hep tohumları buna karıştı. Tabanın tohumunu almayın. Evet arkadaşlar. Şuraya koyalım.
Anne.
Bir de nasıl doğrayacağım birazdan.
Anne.
Bunları derin dondurucuya attım.
Anne.
Anne.
Anne iş bitti mi?
İş bitmiyor anne. Nasıl iş çok bak hele gördün mü?
Onları nasıl doğrayacaksın ya?
Bunları da nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle çok değil 5-6 poşet kadar da şöyle ortadan keseceğim. Şöyle.
Niye öyle yapıyorsun?
Böyle atacağım birazını da.
Öyle de mi pişireceksin?
Böyle kızartmalık. Göğüs yaparken kızartıyorum ya annem.
Hmm.
Böyle kızartıyorum da yiyorsunuz ya. O yüzden bunu da böyle kızartmalık arkadaşlar.
He.
Şöyle yapalım. 5 poşet de böyle atalım. Ondan sonra kalanını yine doğrayacağım ama. Kalanını yine hep öyle o şekilde doğrayacağım. Neyse arkadaşlar videomu artık ben burada kapatayım.
Anne.
Bugünlük bu kadar yeterli. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.